Ben İshak ikinci Tekgül, e, tiyatro sanatçısıyım.
Hı hı.
yirmi beş yıldır Karagöz oynatıyorum aynı zamanda.
Hı hı.
Karagöz'ü şey olarak düşünelim. Şimdi Karagöz'ün bütün zaaflarını, şunlarını, bunları ben Karagöz'den e, tecrübe ediyorum. Hacivat'ın kibirini, kendimde bulunan kibiri Hacivat'a aktararak Hacivat'tan kibrimi gösteriyorum. E, geçiyorum, e, Karagöz perdesinde Yahudi var, Ermeni var, Rum var, Arnavut var, Çerkez var, Kürt tipi var, Türk tipi var, Laz tipi var. O kadar çok karakter, millet şey var ki toplumun cep aynası yani. O küçücük perdeye hepsi sığabiliyor. Ama bunların oraya taşınabilmesinin tek bir koşulu var. Onların hepsinin aynı zamanda bende de olması gerekiyor. Hem onları iyi tanımam gerekiyor, hem onların tasvirini yapmam gerekiyor. Kuklasını yani yapmam gerekiyor. Ee, ondan sonra da o perdeye aktarabilmem gerekiyor. Ama onun bende karşılığı yoksa, yani o benim aynam, ben onun aynası olmuş oluyorum bu noktada. Yani uzaktan bakan Karagöz'ü görse de ben de Karagöz'de kendimi gördüğüme göre, yani Karagöz tarafımı gördüğüme göre Karagöz benim küçük bir e, ayna parçam gibi bir şeye dönüşüyor. Benim sadece Karagöz tarafını yansıttığım bir ayna parçam oluyor.
Evet.
İşte burada birliğe bunları sonra toparlamak gerekiyor.
Harika.
Hepsini sandığa doldurup, hepsini bir noktada toplayıp, ışığın fişini çekip, biraz soğumasını bekleyip, sonra yeni oyunları hayal etmek gerekiyor. Yeni oyunlar, yeni seyirci. Aynı seyirciye aynı oyun oynanıp durmaz. Eğer seyirci değişirse oyun da değişir. Oyun aynı kalabilir seyirci değişirse, ama seyirci değişmiyorsa o zaman oyunun değiştirilmesi gerekiyor. Yani burada dinamik bir e, hayatta te, kendini tekrar etmeyen bir şey var. Çünkü burada seyirci değişmiyor. Seyirci değişmiyorsa seyircinin sıkılmaması için oyunun değişmesi gerekiyor. An be an yeniden yazılıp yeniden oynatılması gerekiyor. Kime? İşte o tek olan seyirciye birlik olan bütün varlığı içinde barındıran, bütün kulları içinde barındıranın o tek olan seyirciye yaptığı gösteri.